Benim biliyorsunuz bütün dünyanın takdirini toplayan bir ekonomi görüşüm var. Bu görüşüm dünyanın onayını aldı. İlim adamları şunu söyledi. Bu iktisadi görüş sadece Türkiye'yi değil, bütün dünyayı açlıktan, sefaletten kurtaracak bir görüştür, bir tezdir. Buna sadece Türkiye'nin ihtiyacı yok. Buna bütün dünyanın ihtiyacı var. Evet kardeşlerim, bu nedir bilir misiniz? Bunun içinde ne var? Bunun içinde iki bin iki seçimlerindeki programımız var. Ben o gün sizlere bunları anlattığım zaman bunlar ne dediler? Ya bu adam palavra atıyor. Bu kadar efendim ee, bir insanın geliri olur mu? Bu kadar para verilir mi? Devletin bu kadar kaynağı var mı diye bizi zemmettiler, alaya aldılar. Bunun üzerine ben hatırlarsanız bu eseri yazdım, bu tezi geliştirdim. Ondan sonra kalktım, Türkiye'de yüz bilim adamının önüne bu tezi koydum. Tartıştılar ve dediler ki bu tez Türkiye'yi kurtarır. Artı ayrıca Azerbaycan'ın Bakü'de İktisat Üniversitesi'nde, Devlet Üniversitesi'nde bu tezi tartıştık. Ve oradaki ilim adamları, Rusya'dan gelen ilim adamları, Rus Federasyonu'ndan, Beyaz Rusya'dan, Rusya'dan, Ukrayna'dan, hülasa Türk dünyasından gelen ilim adamları, yüzün üzerindeki ilim adamı aynen İstanbul'da söylenen sözü söylediler. Bununla dünya mutlaka kendine gelecek. Dünya kalkınacak dediler. En son hatırlarsanız Avrupa'da, Almanya'da, Heidelberg'de bunun konferansını yaptık. Önümüze koyduk, tartıştık ve Avrupalılar şunu söylediler. Biz Haydar Bey'in İstanbul Kongresi'nde Avrupa Birliği yakında on beş yıl içerisinde çökecektir sözünü duyduğumuz zaman zannettik ki siyasi bir sözdür. Ama eseri okuduktan sonra gördük ki bunun iktisadi temelleri var. Binaenaleyh Avrupa Birliği hemen bir komisyon oluşturup bu eseri tetkik etmesi onun için ölüm kalım meselesidir. Hollandalı ilim adamı. Aynen böyle söyledi. Sevgili kardeşlerim, Ömer Bey de o toplantıda vardı. Biz ilim adamlarıyla Heidelberg'de kongrenin yapıldığı otelin hemen bitişiğinde bir salonda toplandık. Ve bize Avrupa Birliği ülkeleri meselelerini ortaya koydular. Ben de onlara söz verdim, meselelerinizi çözeceğim.
Ama geldik Türkiye'ye baktık ki seçim kararı alındı. Şimdi bu seçimden sonra ikinci işimiz onların da kalkınması için plan, program, proje hazırlamak, milli ekonomi modeliyle Avrupa'yı da bunalımdan kurtarmaktır. Var mısın Anteplim? Tabii bütün bunlar, bütün bunlar dünyanın huzurunda açık olarak tartışılıyor, görüşülüyor.
Tabii bütün bunlar, bütün bunlar dünyanın huzurunda.
Artık bunlar bu seçimde bu adam atıyor diyemediler. Niye diyemedi? üç yüz bilim adamı bu esere şapka çıkarttı. Şimdi deseler ki bu parayı veremez, biz diyeceğiz ki kardeşim bak Kavreles ne söyledi? Lebedev ne söyledi? Lisiçkin ne söyledi? Hülasa katılan iktisatçı bilim adamların sözlerini söyleyeceğiz. O zaman da bunlar dünyanın tanınmış insanları, balonları patlayacak. Ne dediler bu sefer? Biz üç yüz elli lira e, ailede geçim darlığı çekenlere vereceğiz. Ailesi geçim darlığına düşmüş ailelere üç yüz elli lira maaş vereceğiz. Kim söyledi bunu? Kim söyledi? Baykal söyledi. Baykal da başladı kopya çekmeye. Senin aklın başına yeni mi geldi Sayın Baykal? Kaynak nerede? Canım faiz dışı fazla yüzde yediden dörde düşürürsek I M F bize müsaade eder, kaynağı çıkartırız. Şu kafaya bak, lafa bak, hizaya gel. Ya bununla faiz dışı fazlayla sen milletin kanını ömüyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki vampir gibi seni doyuracağım. Ya sen sülük gibi emensen sen hadi çekil git.
Ya sen
Millet senden bir şey istediği yok.